Merhaba arkadaşlar. Bu MBTI derslerini kanaldan silmiştim. Daha düzenli anlatayım diye. Sonra bir yazı yazdım. Yazıdan okuyayım dedim. Arkasına görseller eklerim dedim. Olmuyor. Yok yani. Çıkmıyor. O yüzden dümdüz anlatacağım. Ne gelirse buradan yazıdan kopya çekerim. Şimdi öncelikli olarak benim anlatacağım şey baloncuk modeli dediğim bir şey. Kendi ürettiğim bir şey. Bu aslında derslerde anlattığım şey de bu. Hem YouTube'da hem işte normal MBTI derslerinde de anlattığım bu. Öncelikli olarak tipolojilerde yapılan en büyük hatalardan bahsedeyim. En büyük hatalardan birinden bahsedeyim. O da direkt bir sonuca ulaşmak, davranışa göre yargılamak karşıdakine. Mesela işte yolda iki kişi görüyorsunuz. Bir tanesi diğerine hediye paketi veriyor, böyle parlak bir şey veriyor. Siz diyorsunuz ki aa ne kadar iyi bir insan. Aa bak hediye veriyor. Karşıdaki de mutlu oluyor. Şimdi böyle baktığınızda direkt bu davranışı iyi bir insan olarak tanımlıyorsunuz. Ya da işte aa ne kadar güzel bir davranış. Aa hediye paketi veriyor. Tanımlamasanız bile kafada genel olarak böyle bir şey çıkıyor ortaya. Ama mesela aslında o paketin içinde bir şey olsa ve bir şaka oyuncağı olsa o paket, İçinden bir şey çıksa korkutsa karşıdakini. Bu o kişiyi hala iyi bir insan yapmıyor. Onun bütün motivasyonlarını, bütün nedenini değiştirmiş oluyorsunuz aslında kafanızda bunu düşünmeye başladığınızda. Biraz daha derine indiğinizde daha farklı yerler açılıyor ve artık o kişi iyi bir insan olmuyor ya da farklı tanımlar geliyor. MBTI'da da böyle. Siz bakıyorsunuz, aa hediye veriyor, ne güzel diyorsunuz. Direkt bir fonksiyonu yapıştırıyorsunuz. Neden? Çünkü fonksiyon eşittir davranış olarak var kafada. Yani direkt sıfatlarla ilerleniyor. Böyle olduğunda da davranış ne? Hediye paketi vermesi. Motivasyon nerede? Bunun nedeni nerede? Yok. O yüzden de yanlış. Ama böyle daha kolay tabii. Bunu yapan insanlar da haklı. Daha kolay. Yani A hediye vermek işte F davranışıdır demek kolay. Ama doğrusu bu değil. Nedenine ve nasılına odaklanmak gerekiyor arka planındaki. Ama benim anlattığım modelde, yani kendi ürettiğim modelde, baloncuk modelinde herhangi bir fonksiyon bir davranışa eşit değil. Bir fonksiyon bir formüle eşit. Ve o formülü, o düzeni, o örüntüyü sağlayan her davranış bunun için okey.
Yani iki durum olsun burada. Mesela bir arkadaşınız sizin mutsuz olduğunuzu görüyor ve gelip sizi mutlu etmeye çalışıyor. Aa, mutlu ol falan diyor mesela. İşte elinden geldiğince yardım etmeye çalışıyor. Sizin duygularınıza şey yapmaya çalışıyor, etki etmeye çalışıyor mutlu olun diye. İkinci durumda da bir kişi geliyor, siz bir işi batırmışsınız. Diyor ki size sen ne kadar saçma bir insansın, ne kadar kötü yapıyorsun. Burada da diyor ki mesela sen üzül diye yapıyor bunu. Hani iki durumda da, ilk durumda da gelip yine seni mutlu etmeye çalışıyor, senin duygularını değiştirmeye çalışıyor. İkinci durumda da yine duygularını değiştirmeye çalışıyor senin. Ama yaptığı şey seni üzmek. Yani senin duygularını negatif bir şekilde değiştirmeye çalışıyor. Üzül istiyor o işi kötü yaptın diye. Şimdi böyle bakınca ilk duruma gidersiniz F dersiniz, ikinci duruma T dersiniz. Yapmayın bunu. Buradaki iki durumda da arkasındaki motivasyon eğer karşısındakinin duygusunu değiştirmekse iki durumda da F'dir bu. Yani bu formülü alırsınız, karşıdakinin duygularını değiştirme formülünü. Karşıdakine verirsiniz. Ve dersiniz ki aa bunu yapıyor mu? Yapıyor aslında. Arka planında yapılan şey bu. Arka planındaki işleyiş bu. O zaman ne yaptığının bir önemi yok. Siz dersiniz ki A, F yardımseverdir falan derseniz gidersiniz birine F, diğerine T dersiniz. Sonra salak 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 şeyler yaparsınız. Salak salak tiplemeler yaparsınız. Yani görmüyor musunuz Betty'ye de diyorlar mesela. Ne diyorlar? ESFJ diyorlar. Neden? Gerizekalı çünkü. A geçmişten ona bir şeyler söylüyor. Çünkü kafasında C geçmiş olarak kodlanmış. Yok yani direkt sıfatlarla ilerliyor. C geçmiş, N geçmiş değil mi yani? Belki N kullanıyor, belki NFJ. Yine geçmişten anılarla şey yapıyor. Şimdi bu iki davranış, az önceki bahsettiğim iki davranışta karşıdakinin duygularını değiştirmeye yönelik olduğu için buna mesela F diyebiliriz. Tabii derinine indikten sonra bu. Çünkü mesela dışa dönük davranışın temelinde bir noktada şey vardır. Çevreye veri verir. Çevreyi değiştirir veri vererek. Ve çevreyi değiştirmesiyle anlar çevreyi. Bunu hep söylüyorum. Ve çevreyi taklit eder aslında. Kendi sistemi yoktur. Çevresini değiştirerek çevreyi anlamaya çalışır duygusal olarak. İçe dönüklerde de tam tersi kendi sistemi vardır. O sistemle kıyaslar sürekli. Özellikle yargı fonksiyonlarında bu kıyas olur. Çevreden sürekli veri alır. O verilerle bir sistemini kurar.
Bu veri alma, veri verme muhabbetlerini o yuvarlak yuvarlak çiziyorum ya. Gerçi şu an yok ama buna ben baloncuk modeli demeye başladım. Çünkü başka yapanı görmedim. Bakındım, araştırdım. Gayet bir model olabilecek düzeyde bir sistem ve MBTI'deki aslında her şeyi çözüyor. Bütün o arka planını anlatabiliyor, bütün o sistemi yaratabiliyor. Carl Jung böyle açıklamıyor. Ya da Carl Jung, neyse artık. Ama söylediklerinden bu sonuçlar tamamen çıkıyor. Ve anlatım ve kullanış konusunda kat kat daha iyi. Yani gidip F'ye yardımsever demekten, iyi kalpli demekten, insanları dinlemeyi severden kat kat daha iyi. Bu noktada Carl Jung'un tanımlarından hiçbir şekilde farklı değil. Sadece Carl Jung gidip bir model ya da bir sistem kurmadı arka planına. Hatta zaten MBTI'yi öğrenmeye başladığınızda en çok zorlayacak şey bu sistemin olmayışı. Ama baloncuk modeli bu sorunu tamamen çözüyor. Arkasındaki sistemi de oturtuyor. Neden böyle olduğunu da oturtuyor. Bunların nasıl böyle olabileceğini ya da bu stereotiplerin ya da stereotipik özelliklerin nereden çıktığını da anlatabiliyor. O noktada bize tamamen bir yaratıcılık sunuyor. Aslında MBTI'nin bir noktada bir üst seviyeye çıkmamasının sebebi de bu. Çünkü insanlar F eşittir işte yardımsever, S ne yapar? Hayatı yaşamayı sever. Yok abi böyle bir şey. Böyle olunca gidiyor insanlar şey sanıyorlar. Abi sosyonik MBTI'nin ayrıntılı değil. Değil. Sosyonik'in sitesinde bunun tam tersi yazıyor. Yani tam tersi kısmını ben söylemeyeceğim. Gitsinler araştırsınlar ne yazdığını merak eden. Şimdi bu noktada ufak bir örnek vereyim. Mesela bizim S dediğimiz şeye aslında dersek ki hayatı yaşamayı seviyor, işte dünyayı keşfetmeyi seviyor derseniz bu böyle ezberlenir kalır. Ama siz S'ye derseniz ki çevreyi fiziksel olarak taklit eder. 1. 2. Çevreye fiziksel olarak veri verer. Veri verer değil, veri verir. 3. Çevreyi değiştirerek etkiler. Değiştirerek etkiler diye bir şey de yok. Çevreyi değiştirerek anlar fiziksel çevreyi. Neden? Şey olduğu için, algıyla alakalı olduğu için, 5 duyumuzla alakalı olduğu için. Şimdi siz S'yi bu formülle öğrenirseniz eğer, derseniz ki çevreye veri verir, işte çevreyi değiştirerek algılar çevreyi. Derseniz eğer bu formüle her zımbırtıyı ekleyebilirsiniz. Bir karakter yaratacak olursanız gidip çevreyi algılama şeklini S gibi nitelendirirsiniz.
Ama mesela kitap yazsanız deseniz ki S'yi işte hayatını yaşamayı sever derseniz beyin kapanır orada. Ben şimdi desem ki size bir S matematiği nasıl çözer matematik sorusunu? S'ye diyoruz biz hayatını yaşamayı sever, fiziksel olarak algılar çevreyi. Ne? Kafa kapandı. Yok yani. Bir cevap gelmeyecek. Ama gidip de tatlı tatlı S'ye dersek ki çevreyi değiştirerek etkiler, değiştirerek anlar fiziksel çevreyi vesaire dersek burada o matematik problemini alır buna entegre ederiz. Deriz ki S'nin denemesi lazım. Çevreyi biraz değiştirmesi lazım anlamak için onu. Yani gider bir formül dener mesela orada. Baktı oluyor mu? Oluyor. Devam. Başka bir şey dener. Baktı oluyor mu? Olmuyor. Kapat. Dümdüz ilerler böyle matematik formülünde. Bunu daha ayrıntılı noktaya getiririz. Tabii ikinci fonksiyonlar falan da giriyor işin içine. Ama temelde aslında buna dayanıyor. Ben de bunu anlatacağım. Çünkü insanlar MBTI'yi böyle bilerek işte F eşittir şudur, T eşittir şudur, T verimliliktir abi diyerek. T verimlilik değildir. Verimlilik neyse. Şey gibi oluyor. Hani siz Japonya'ya gidiyorsunuz, elinizde sizin bir sözlük var. Oradan şey nerede diye soracaksınız mesela. Tuvalet nerede diye. Bakıyorsunuz orada tuvalet. Arıyorsunuz sözlükten. Diyorsunuz ki tuvalet. Sonra arıyorsunuz nerede, soru 2 nerede? Bakıyorsunuz ona nerede? Bunu diyorsunuz. Ne oldu? Söylediniz. Ama bir şekilde hallettiniz. Tuvaletin yolunu buldunuz. Ondan sonra şeyi soracaksınız. İşte kafe arıyorsunuz. Kafe nerede diye soracaksınız. Bakıyorsunuz sözlükten kafe. Ara bakayım. Sonra neredeyi ara. Eğer siz bunun arkasındaki mantığı oturtursanız, hani kafe nerede? Kütüphane nerede? Ivır nerede? Zıvır nerede? Bu kalıbı oturtursanız, arka plandaki bu formülü oturtursanız bir noktada direkt çözülüyor. Siz onun dışında sadece o kelimeyi bilmeniz gerekiyor. O kafeyi bilmeniz gerekiyor. O kafeyi de o formülü bildikten sonra MBTI'da siz istediğiniz davranışı ona uyarlayabilirsiniz. İster kafe nerede diye sorun, isterseniz akvaryum nerede sorun, nerede diye sorun. Hiç fark etmez. Neyse, genel olarak bu kendi ürettiğim baloncuk modelinden bahsedeceğim. Ve ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Dediğim gibi arka planında çözüyor. Genel olarak insanların hep MBTI'de istediği şey, hiç bulamadığı bir şey. Ayrıca sorularınız varsa direkt şeye sorun. Ses, çete, çete, chat ne ya? Yorumlarda direkt sorun. Bu yorumlardaki sorulara derslerin sonunda ayrı bir böyle dakikayla cevaplayacağım. Kendinize iyi bakın.